Ben darlamaya devam ediyorum. Arkadaşım kaldıracak. Hemen git. Hemen git. Ben de gidiyorum.
Oğlum koptun.
Hadi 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 hadi. Haydi.
Tarafta çıkma oraya, çıkma. Çıkma oraya.
Hop.
Çıkma oraya dedim hacı sana.
Tamam, benim hatam, benim hatam.
Çıkma dedim oraya.
Benim aşağıdan gördüm, sonra tam geri yaklaştım.
Atma kardeşim ya.
Benim hatam.
Oğlum koptun.
Mermin yok, silahın yok, doğru düzgün ne çıkıyorsun ki? Cover'dayız da. Sen beni tut, ben diğerini kaldırırım. Sen beni tuttuktan sonra kesersin ortalığı. 7.62 var mı? 7.62 lazım ya.
Bana beş, bana
Arkadaş pistolle sıkmaya çalışıyorum adamlara. Hiçbir şeye yaramıyor ki.
Cümleten sıçtık.
Ananın amına koyayım ya. Helal, helalsin, helal.
Bana iyilik yapmayacaksınız oğlum. Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan? Adamı adam yaparız madam. Bizim de bu kadar da yerin altında var oğlum.
Helalsin. Helalim var.
aynı şey bana da yok ya buraya. Şansım gülmüyor ya burada.
Arkadaş ya, arkadaş.
Oha.
Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Enemies ahead!
Gel gel gel, geri gel, geri gel.
Yere yatmış bak, geliyor geliyor. Orada.
Oha, adam çok iyi öldürdü ya. Adamın üstüne bir şarjör mermi boşalttım ya. Hadi şu eve yetiştir beni. Hadi lütfen. Arabayla gideyim.
Ben de düştüm düşeceğim. Şu an buldum buldum. Ah bandaj buldum. Şu bandajı sarmam lazım. 5 tane. Oo sen çok kötü aldın şimdi de ya.
Ne güzel Umre'ye gidecektim. Densiz şerefsiz. Sen soktun bizi bu işlere.